Her tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. Yanımda Minecraft oynuyorum. Furkan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha.
Yalnız başlangıcım da süper.
Ha.
Ciddiyim bak, izlersin videoyu.
Tamam.
Bak şimdi. Koray.
Hadi merhaba.
Bugün ne yapacağız biliyor musun? Adayı büyüteceğiz.
Aynen. Zaten büyümüş. Aa, elinde bir demir varmış. Lan pişirmiş şunu.
<laughs> Allah aşkına ya. Burasıdır ne? Burası da ne?
Neden geniş derseniz burası? <laughs>
Hızlandıracağım.
Of, geldim. Devam ediyor.
Şu olaydan nefret ederim. Video çekerken içeri ana baba baskını.
Aynen. Benim abim inadını yapıyor ama bak. Bilerek değil. Hayır. Bilerek.
İnat işte be, inat. Benim annem de öyle bak. Son ses televizyon açtı şimdi. Bana inat.
<laughs> Sen hala kayıtta mısın?
Kayıttayım da hızlandıracağım buralarını sırf aile bireylerimiz yüzünden ve bilgisayarı yukarı taşıyacağım.
Ben de kayıtlıyım. <laughs>
Sırf aile bireylerimiz yüzünden. Oğlum bir video çekiyorum, çekeceğim diyorum. Hemen süpürge. Televizyon son ses açmalıyım. Süpürge video çekemesin.
Şarkı açmalıyım.
Bunların amacı bizim video çekmememiz.
<laughs> Vallahi.
Harbi diyorum bak, yalanım yok. Her neyse ben evin altında madene çıkıyorum kankicim.
Bak bak bizim odaya bakın.
La buraları niye çapaladın geri zekalı?
Çok güzel be.
Bokumu güzel bokumu.
Her tarafı yapalım ne güzel. <laughs> Bir tane
Bir gidiyor lan.
benim abim gitmiş. Full video çekmeyeyim diye gitmiş internet işini çekmiş.
Tövbe tövbe.
Bir bakayım internet düşecek.
Kanka bak şimdi. Süper bir taktik buldum bu etleri pişirmek için. Ne biliyor musun bak.
Ana yapma.
Gidiyorsun lavın yanına. Şöyle lava doğru tutuyorsun. Tada işte bak pişti. Şu anda etler elimde. Tabii ki de bunlar gerçek değil. Montajda kesip yerine normal et koydum. Ha ha.
Şamşan benim ne yaptım desem.
Ne yapıyorsun lan?
Ee, bula. Evet, o.
Ben de geliyorum, bana da bak lan.
Al.
Hayır, düşüyorum adadan. Adayı büyütelim ve bölümü bırak bitirelim.
Başka oynuyorum. Ne açıyoruz?
Koray.
He? Ne?
Furkan konuşsana.
Konuşuyorum. Konuşma.
Şeyi denedim mi? Sesi nasıl gelecek?
Berke sende hiç sıkıntı yok. Biz her ne kadar baskın yedik belli ya.
Lan Berke sesine.
Berke? Berke?
He.
Sen hiç videoya baskın yedin mi video çek?
Ha, recover.
Berke sen giriş yapacaksın bu sefer, biliyorsun değil mi?
Tamam. Record the screen diyorsun değil mi?
Ya neyse işte o, o boktan. O dalgadan.
Ha, bastım ona. Altı atıyor.
Tamam altı at çünkü videoya başlıyor hani F on bilmem neyi durdurma üç iki bir diye saydı mı sana?
Sayıyor.
Tamam o, o sayma bittikten sonra video başlamış olacak.
Eee şey oyunu kaydetmiyor ki o.
Tamam, deneyeceğim şimdi.
Oyunu kaydetmiyor ki o. Furkan.
Ee, dur dur bölümü bitiriyorum. Evet. E, hadi lan gel yanıma Koray.
Neresi var?
Hadi. Hadi sen bitir hadi.
Evet, bu videoda sonuna geldik. Yani like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın.